Anneciğim, babacığım, ben okula gidiyorum da harçlık verecek misiniz bana?
Ay oğlum babana söylemersin, benim param yok.
Hı, babacığım para verir misin, okula gideceğim.
Hı, oğlum tamam, okula gidiyorsan git. Parayı ne yapacaksın yani okulda?
Ne demek ne yapacağım babacığım? Öğle yemeği molası geldiğinde kantinden yemek alacağım, yiyeceğim tabii ki.
Oğlum şey biliyorsun fazla paramız yok bizim ama dur bakayım cebimden ne çıkarsa artık.
Tamam babacığım ya, çok vermene gerek yok, beş on lira versen yeter.
Vallahi bakıyorum cebimden ne çıkarsa artık, şansına kalmış.
İnşallah çok para çıkar ya, ben de kantinde harcarım.
Oo bak şanslısın Efekan, bak bir lira çıktı oğlum, şanslısın yani.
Hı, bir lira mı? Ya baba ben bir lirayı ne yapayım? Bir de şanslısın diyorsun.
Şanslısın tabii oğlum, cebimden hiç para da çıkmayabilirdi yani, bak en azından bir lira da olsa para çıktı.
Ya of baba ya, dalga mı geçiyorsun? bir liraya sadece kuru ekmek alınıyor.
Yapacak bir şey yok oğlum, alıyor musun bir lirayı bak, yoksa geri koyuyorum cebime.
Of baba ya, tamam tamam ver, bir lira bir liradır. Kuru ekmek alır yerim en azından. Of ya, bıktım bu fakirlikten artık, of of. Neyse gideyim bir an önce, okula geç kaldım. Hı? Şunlar ne yapıyorlar öyle ya? Vay şunlara bak, dondurma yiyorlar, ne kadar da güzel. Keşke ben de dondurma alabilsem ya, canım çekti, çok güzel yalıyorlar. Aman neyse, benim param dondurmaya yetmez, gideyim en iyisi ben. İşte yemekhaneye geldim yani. Gideyim de kendime yiyecek bir şeyler alayım, karnım acıktı. Bakalım buradan bir liraya ne alabilirim? Merhabalar abi, kolay gelsin.
Merhabalar ufaklık, ne istersin, ne vereyim sana? Bir sürü yeni yiyeceğimiz var.
Hı, bilmiyorum ki ne yesem acaba, karar veremedim.
Senin kaç paran var söyle bakalım, ben sana güzel bir yiyecek hazırlarım.
İşte abi param burada. bir liram var tam olarak. bir liraya ne alabilirim? Şu pizzadan alsam ne kadar güzel olurdu. Sucuklu pizzayı da çok severim.
He, bir lira mı? Lan sen benimle dalga mı geçiyorsun? <laughs>
Yok abi ne dalga geçmesi, ciddiyim. bir liram var ve karnım çok aç.
Valla normalde bir liraya bir şey yok ama istersen bir lira karşılığında sana kuru ekmek verebilirim. O da dünden kalmış bayat.
Ne, dünden kalmış bayat ekmek mi? Tamam alayım onu. En azından karnımı doyururum.
Evet, dünden kalmış bayat ekmek, hemen getiriyorum. Ulan ya ne fakir çocuklar var, şunlara bak.
Neyse ya, yemek yemektir. Kuru ekmek de olsa bayat da olsa en azından karnımı doyururum yani. Fakirliğimiz geçtiğinde, zengin olduğumuzda ben de hamburger yiyebileceğim. Babam bana söz verdi.
Vay vay vay, kimleri görüyorum kimleri. Musa, benim gördüğümü sen de görüyor musun oğlum?
Ha vallah görmüşüm, bu bizim sarı kafalı Efekan değil mi oğlum?
Evet o. Lan yemek mi yiyor bu fakir? Yemek alacak parayı nereden bulmuş bu?
Bilmiyorum oğlum, demek ki babası harçlık verdi buna.
Gel gidelim de şunun babasının verdiği parayı elinden alalım harçlığını. <laughs> Selamın aleyküm birader, yemek yiyorsun demek, afiyet olsun.
Hı, evet yemek yiyorum. Niye masanın üstüne çıkıyorsunuz ki?
Çok konuşma lan teneke, çıkar bakalım paraları oğlum.
Hı, para mı? Ne parası ya? Benim param falan yok.
Ula çakal oğlu çakal, paran yoksa bu yiyeceği nasıl aldın lan çakal?
Hı, altı üstü bir kuru ekmek. O da dünden kalmış, bayatlamış.
Yalan söyleme oğlum, bizi kandıramazsın. Paraları çıkarıyor mu yoksa senin işini bitirelim mi şimdi burada hı?
Yemin ederim param yok benim ya. Gidin başımdan. Ekmeğimi yiyeceğim ben. Karnım acıktı.
Ula paran yoksa ekmeği vereceksin oğlum.
Hı, ekmeğimi mi? Ya zaten bunu zar zor aldım. Gidin kendinize başka bir şey alın.
Ula bu bize dikleniyor Musa. Oğlum sen yürek mi yedin lan hı efekan?
Yürek yemedim ama başımdan giderseniz ekmeğimi yiyeceğim şimdi yani. Karnım aç diyorum.
Ekmeği biz yiyeceğiz oğlum. Veriyor mu seve seve yoksa biz zorla almasını biliriz ha.
Ya yürüyün gidin ya, zorba mısınız siz ya, zorba mısınız? Param yok diyorum size.
Ula oğlum çakal oğlu çakal, paran yoksa ekmeği vereceksin lan, duydun mu lan çakal?
Vermiyorum ya, vermiyorum. Yemeğimi size verirsem ben aç kalırım bu sefer de.
Bize ne oğlum, aç kalıyorsan kal. Geber oğlum, Allah Allah, bize ne? Musa ekmeği al oğlum şunun elinden.
Ya bırakın ekmeğimi diyorum ya salaklar.
Nay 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 oğlum bu ne dedi lan, salak mı dedi, ben mi yanlış duyuyorum oğlum?
Evet evet oğlum, ben de duydum, Musa salak diyor bize.
Ya gidin başımdan, öğretmene söylerim yoksa sizi, tamam mı?
Ne, öğretmene mi söyleyeceksin? Hele bir söyle, sana ne yapıyoruz? Ulan Musa şunu tut da bir dövelim, aklı başına gelsin oğlum.
Ha vallah mahu doğru söylüyorsun ha, bu dayağı hak ediyor, kaşınmış bu, kendini bir şey sanıyor ya.
Hı, dövmek mi? Lütfen yapmayın.
Yok yok senin bir tarafların kalkmış oğlum, senin bir taraflarını indireceğiz şimdi, gel bakayım sen buraya.
He, çocuğu rahat bırakın lan. Kuru ekmek yiyor zaten çocuk.
Sen bu işe karışma dayı, yoksa seni de döveriz ha.
He, tamam tamam karışmıyorum.
Ya yapmayın ya, gidin başımdan ya, zorba mısınız, pislik misiniz ya?
Ula oğlum var ya, sen bittin oğlum, sen bittin. Yakala şunu Musa.
Eyvah, pis dövüyorlar çocuğu.
Evet çocuklar, dersimiz başlayacak şimdi. Efekan nerede? Nerede kaldı bu çocuk? Buradaki sıra Efekan'ın sırası değil mi? Çocuk gelmemiş. Nerede bu?
Evet öğretmenim, yemekhanede yemek yiyordu en son, bir daha da geri gelmedi.
Evet öğretmenim, ben de gördüm, yemekhanedeydi.
Allah Allah, nerede kaldı bu çocuk ya? Normalde Efekan derslere hiç geç kalmazdı.
Ay öğretmenim, Efekan'ın başına bir şey gelmiş olmasın.
Evet ya, başına bir şey gelmiş olabilir. Bir gidip baksak mı?
Siz burada bekleyin çocuklar. Ben yemekhaneye gidip bakacağım.
Allah Allah, nerede acaba bu Efekan ya, ben de merak ettim şimdi.
Efekan evladım, burada mısın Efekan? Ha? Lan!
Efekan olamaz evladım, Efekan ne oldu sana lan? Wow. İnanamıyorum Efekan evladım, beni duyuyor musun Efekan? Wow. Benim canım biricik evladım Efekan, sana ne oldu böyle, bunu kim yaptı? Oh my god, her yer kan olmuş resmen. Efekan evladım, beni duyuyor musun, cevap ver. Olamaz, hayır, ölmüş bu çocuk. Hemen polislere haber vermeliyim. Kim öldürdü bu çocuğu? Vay yazık, gencecik yaşında canım evladım benim. Alo, iyi günler, polis merkezi mi? Bir ihbarda bulunacaktım. Efekan ölmüş. Okuldayız. Lütfen bir ekip gönderin. Efekan ölmüş.
Ne? Efekan mı ölmüş? Tamamdır Baldi, hemen geliyorum. Sakın oradan ayrılmayın.
Komiserim ne oldu? Kötü bir durum mu var?
Şimdi ihbar geldi. Okulda bir çocuk ölmüş. Galiba Efekan ölmüş. Siz burada bekleyin.
Komiserim biz de gelelim mi?
Yok yok, ben hallederim. Siz burada kalın, tamam mı? Burada bekleyin.
Benim canım evladım Efekan, sana kim kıydı? En başarılı öğrencim Efekan.
Heh, işte buradasınız. Buldum sizi. Baldi hocam ne oluyor böyle? Efekan? Hı? Olamaz.
Kerem komiser sonunda geldin. Efekan, Efekan ölmüş.
Bu nasıl oldu Baldi? Nasıl oldu? Kimin yaptığını gördünüz mü?
Hayır Kerem komiser, görmedik. Buraya geldiğimde böyleydi zaten. Böyle buldum. Canım evladım kanlar içinde.
Evet, çoktan ölmüş. Ölmüş bile, yapacak bir şey yok.
Bunu kim yaptı Kerem komiser? Kim yaptı?
Bilmiyorum Baldi ama kim yaptıysa okuldan biri olduğu kesin.
Kerem komiser lütfen onu kimin öldürdüğünü bul. Ona cezasını ben kendi ellerimle vereceğim.
Merak etme Baldi, Efekan'ı kimin öldürdüğünü bulacağız. Daha gencecik yaşta şimdi biz bu haberi fakirlere, Ardalara nasıl vereceğiz? Arda ve fakir çok üzülecekler.
Evet, gerçekten çok üzülecekler. Efekan'ı herkes çok severdi.
Önce bir katili bulalım, sonra Efekan'ın ölüm haberini ailesine veririz.
Kerem komiser ne gerekiyorsa yap. Efekan'ı kimin öldürdüğünü bilmek istiyorum.
Balde, izninle ben sınıfa gidiyorum. Sınıftaki öğrencileri bir sorgulayacağım. Kimin öldürdüğünü böylelikle bulabiliriz.
Tabii ki Kerem komiser, istediğini yapabilirsin.
Evet çocuklar, herkes beni dinlesin. Üzücü bir haberimiz var. Efekan arkadaşınız yemekhanede ölü bulundu.
Ne, nasıl yani? Efekan öldü mü şimdi?
Hı, bu gerçek mi?
Oha, nasıl ölmüş ya?
Allah Allah ya, nasıl ölür ya?
Vallahi ben de çok şaşırdım. Nasıl öldü ki?
Biz de bilmiyoruz çocuklar. Ben de bu yüzden geldim zaten buraya. Efekan'ın ölümünü araştırmak için. Şimdi sizleri sorgulayacağım.
Vay yazık, Efekan'ı kim öldüğü, kim kıydı ona?
Efekan'ı kimin öldürdüğünü bir bulalım, ona cezasını ben vereceğim.
Evet çocuklar, şimdi tek tek teneffüste nerede olduğunuzu söyleyin bakalım. Teneffüste ne yapıyordunuz? Neredeydiniz? Efekan'ı gören oldu mu? Vallahi ben bahçedeydim. Dondurma yiyordum. Efekan'ı görmedim.
Öğretmenim ben de teneffüste eve gitmiştim. Ben teneffüste zaten sınıftaydım. Teneffüse çıkmadım. Ders çalışıyordum.
Biz de dışarıda top oynuyorduk yani.
Evet, ben de Eren'le birlikte top oynuyordum.
Ben de tuvaletteydim. Çok sıkışmıştım. Tuvaletimi yapıyordum.
Demek öyle. Peki ya siz şu arka sıradakiler, siz niye söylemiyorsunuz nerede olduğunuzu?
Ha biz mi şey komiserim ben nerede olduğumu hatırlamıyorum ya.
Ne? Teneffüste nerede olduğunu hatırlamıyor musun? Evladım daha beş dakika önceydi teneffüs.
Evet de hatırlamıyorum, unutmuşum.
Şüpheli. Hmm. Ha vallahi ya, ben de neredeydim? Ben galiba yemekhanedeydim ya. Demek yemekhanedeydin. Aha. Efekan da yemekhanede ölü bulundu zaten. Ha vallahi ben Efekan'ı gördüm ya. Efekan'ı gördün demek teneffüste. Peki kimin öldürdüğünü gördün mü? Yok vallahi ya, ben görmedim ya. Nasıl görmedin ya, nasıl görmezsiniz?
Ula salak, niye yemekhanede olduğunu söylüyorsun? Bütün şüpheleri üzerimize çektin.
Herkes gayet normal ama şu arkadaki iki tane keko var ya, onlar bayağı bir şüpheli cevaplar veriyor.
Vallahi biz bir şey yapmadık komiser bey.
Peki yemekhaneye niye gittiniz bakalım o zaman? Yemekhaneye işte biz ee, gezmeye gittik ya. Ha gezmeye gittik. Allah Allah, yemekhanede gezilir mi hiç? Gezmeye niye yemekhaneye gidiyorsunuz?
Ula salak, şüpheleri üzerimize çekme. Komiserim siz ona bakmayın, biz yemek yemeye gittik.
Demek yemek yemeye gittiniz yemekhaneye. Peki ne yediniz? Pizza yedik.
Tost yedik.
Ha, pizza mı yediniz, tost mu yediniz? İkiniz de farklı şeyler söylüyorsunuz. Pardon pardon oğlum, tost yedik.
Ha pizza yedik pizza.
Yok yok, anlaşıldı. Bunlar saçmalamaya başladı. Kesin suçlular bunlar. İtiraf edin kurtulun. Yoksa daha kötü olur. Tamam oğlum, korkutuyorlar bizi. Ben korkuyorum, itiraf edeceğim. Biz dövdük onu.
Ula salak, niye söylüyorsun?
Aha, itiraf ettiniz. Demek Efekan'ı siz dövdünüz. Evet dövdük. Biz onu dövdük ama öldürmek istemiyorduk.
Gerizekalı, niye söyledin?
Ne yapayım oğlum, korktum ya, heyecanlandım. Gelin bakalım siz ikiniz benimle karakola gidiyorsunuz. Efekan'ı öldürdüğünüz için ikinize de müebbet hapis cezası veriyorum.
Komiserim, onları karakola götürmeden önce burada kendi baldi yöntemlerimle cezalandırmama izin verir misiniz?
Tabii ki Balde, sen bunu kendi yöntemlerinle cezalandır, sonra ben gelip alacağım.
Teşekkür ederim Kerem komiserciğim. Ben şimdi bunlara baldi yöntemiyle güzel bir ızdırap uygulayacağım.
Hı? Hayır hayır, bizi karakola götürün, baldiye vermeyin.
Evet ya, bizi Baldi'ye vermeyin, öldürün gerekiyorsa. Yok yok, Baldi sizi bir cezalandırsın, sonra ben de cezalandıracağım. Baldi hocam hadi eline koluna sağlık, kolay gelsin.
Sağ ol Kerem komiserciğim. Evet evlatlar, gelin bakalım buraya, sizi bir şamar oğlanına çevireyim. <laughs>